Efendim biz bugün neredeyiz? Biz bugün Melek Tatar Collection'dayız. İnanılmaz tarihi bir bina ve yapıtın içerisindeyiz. Çok tatlı bir yerdeyiz. Ve bir o kadar da çok tatlı bir hanımefendiyle birlikteyiz. Melek Hanım'la, yani şirket sahibiyleyiz. Melek Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi karşıladığınız, misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz bu arada. Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz Melek Hanım?
Ee, bahsedeyim. Yaklaşık bir otuz senedir bu meslekteyim. Ee, okulluyum, hem alaylıyım. Ee, İstanbul'un en iyi firmalarından Akay Gelinlik'te bir süre e, çalıştık ve ortaklık yaptık. Ee, kendi çapımızda bu işi yapıyoruz. İnşallah e, iyiyizdir. Takdir tabii ki e, müşterilerimize ait, yani bizimle çalışan e, kişilere ait. E, işimizde en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Titizlik gösteriyoruz. E, müşterilerimizin fikirleri, düşüncelerini alıp o doğrultuda e, onlara yakışacak en güzel e, ürünü çıkartıp kendilerine teslim etmeye çalışıyoruz.
Melek Hanım, e, burada yaptığınız faaliyetlerden, hizmetinizden, e, gelinlik detaylarından biraz bahsedebilir misiniz izleyicilerimiz de burada neler oluyor, neler yapıyorsunuz, nasıl bir işçilik var bilsinler, öğrensinler.
E, şimdi şöyle söyleyeyim, biz işçilikte asla taviz vermiyoruz. Müşterimize verdiğimiz hizmette, yani e, üründe en kalitelisini ve en iyisini vermeye çalışıyoruz. Müşterimizin talebi doğrultusunda hareket ediyoruz. Tabii ki onların düşünce ve fikirleri çok önemli ama sonuçta ortaya çıkacak ürün çok önem taşıyor. Hem bizi temsil ediyor hem de gelini temsil ediyor.
Peki Melek Hanımcığım, e, sadece Bursa bölgesine değil de e, başka şehirlere ve yurt dışına ihracatınız oluyor mu? Yani başka şehirlere de hizmet verebiliyoruz, yurt dışıyla da çalışıyoruz falan. Bunlar, yani bununla bu çalışmalarınız oluyor mu?
Ya özel dikimlerde henüz Bursa içindeyiz ama toptan da e, şehirler arası ve diğer ülkelere de gönderiyoruz.
Peki son olarak e, ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz röportajımızı sonlandırmadan önce?
E, valla çok iyi araştırın. E, alacağınız gelinliği en iyi yerde, en güzel şekilde e, kendinize uygun olanı seçin. Bir kere evleniliyor. Bu da en güzeli ve en iyisi olmalı.
Efendim biz Melek Hanım'ın yanındaydık. Çok cici bir röportaj oldu. Ama artık sonuna geldik röportajımızın. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin efendim.